Ada Çayı Kürleri. Ada çayı demlenerek hazırlanır. Ancak 2 dakikadan fazla kaynatılması durumunda fayda yerine zarar verebilir. Bir dolu tatlı kaşığı ada çayı yaprağı 1 su bardağı kaynar suya atılır. Ocağın altı kapatılır ve demliğin üstü kapalı olacak şekilde 10 dakika demlenir ve süzülür. Bu karışımdan günde 2-3 bardak içilir. Taze ada çayı kullanılırken 4-5 dakika demlenmesi yeterlidir. Diğer demleme yöntemi. Kaynamakta olan 1 litre suyun içine kuru ada çayı yaprağı ve çiçekleri karışımından yarım avuç eklenir. 10 dakika demlenir ve süzülür. Yemeklerden sonra 1 fincan içilir. Yaz ve kış aylarında çay yerine kullanılabilir. Bazı bitki bilimciler bitkisel karışımların böceklenmemesi için içerisine bir miktar öğütülmüş ada çayı ilave eder. Bademcik ve boğaz enfeksiyonlarına karşı koruyucu kür. Yaklaşık bir su bardağı kaynamakta olan klorsuz suya bir tatlı kaşığı taze ada çayı eklenir. Kısık ateşte 10 dakika ağzı kapalı olarak demlenir ve süzülür. Demleme süresi tamamlandıktan sonra bitki daha fazla suyun içerisinde bekletilmemeli, mutlaka süzülmelidir. Karışımla günde 2-3 defa gargara yapılır. Gargara yaparken bir ay boyunca her gün bir çay bardağı ada çayı içilir. Hazırlanan karışım 48 saat boyunca bozulmadan dolapta bekletilebilir. Geniz akıntısı için gargara. Burun akıntısı ile birlikte geniz akıntısı da oluyorsa gece yatmadan önce ada çayı ile gargara yapılmalıdır. Yapılan karışımla sadece gargara yapılmalıdır. İçmeye uygun değildir. Bir yemek kaşığı ada çayı yaklaşık 4-5 gram, 150 mililitre yaklaşık bir su bardağı suya ekleyin. 5 dakika kısık ateşte demleyin. Demlendikten sonra ocaktan alınarak ılımaya bırakın ve süzün. 15 gün boyunca her gün yatmadan önce ve sabah kahvaltılarından sonra 2 kez gargara yapın. Hazırlanan karışım 48 saat boyunca bozulmadan dolapta bekletilebilir. Diş eti kanaması ve diş eti iltihaplanmaları için kür. Ağız sağlığınızı korumak için ada çayı ile diş ve diş etlerinizi ovabilirsiniz. 250 ml kaynar suya 2-3 çay kaşığı ada çayı yaprağı eklenir. 10 dakika demlenir ve süzülür. Diş eti şişmesi ve iltihaplanmaları için günde en fazla 2 bardak içilmelidir. Fazla miktarda tüketilen çay spazmlara neden olur. Ağız yaraları ve ağız kokusu için kür. Her gün 1-3 kez ağzınızı ada çayı ile çalkalayın. Ada çayı, maydanoz ve nane gibi nefes tazeleyici özelliklere sahiptir. Diş ağrısı için ada çayı. Bir bardak kaynar suya bir tatlı kaşığı ada çayı eklenir. 20 dakika bekletilir ve süzülür. Ilık halde gargara yapılır. Diyabet için ada çayı. Kişi hastalığının durumuna göre günde 3-4 fincan ada çayı içmelidir. El, ayak titremeleri için ada çayı. Bir bardak kaynar suya 2-10 gram ada çayı eklenir. 10 dakika bekletilir ve süzülür. Günde 2-3 bardak içilir. Grip için ada çayı.
Bir bardak kaynar süt içine 2-10 gram adaçayı ufalanarak eklenir. 10 dakika boyunca bekletilir ve süzülür. Günde 2-3 bardak içilir. Egzama için adaçayı. Bir bardak suya 10-15 gram adaçayı eklenir. 5 dakika kaynatılır ve süzülür. Hazırlanan karışımla egzamalı bölgeler yıkanır veya pamuk ile egzama üzerine uygulanır. Hafıza zayıflığı ve unutkanlık için adaçayı kürü. Kişi rahatsızlığın durumuna göre günde 2-3 fincan adaçayı içmelidir. Depresyon için adaçayı kürü. Adaçayı sabah ve akşam günde 2-3 fincan içilmelidir. Adet kanaması söktürmek için adaçayı kürü. Adaçayı çay gibi demlenip günde 3-4 bardak içilmelidir. Böbrek iltihabı, idrar yolları enfeksiyonu ve idrar torbası iltihabı için kür. Adaçayı, koca yemiş yaprağı, funda yaprağı ve mersin yaprağı 1 litre sıcak suya bir tutam atılır. 20 dakika demlenir ve süzülür. Hazırlanan karışım 5-7 gün boyunca aç karnına günde 3 su bardağı içilir. Hazımsızlık için adaçayı kürü. 10 gram adaçayı, 40 gram kişniş, 20 gram pelin otu, 20 gram meyan kökü karıştırılır. Bir bardak kaynar suya 5-10 gram eklenir. 10 dakika bekletilir ve süzülür. Günde bir bardak içilir. İshal, iltihaplanmalar, karaciğer rahatsızlığı ve menopoz için adaçayı kürü. Bir bardak kaynar suya 2-10 gram adaçayı atılır. 10 dakika bekletilir ve süzülür. Günde 2-3 bardak içilir. Prostat sağlığı için adaçayı. Her gün 1-2 fincan adaçayı tüketebilir. Mısır püskülü, yeşil çay, anason ve zerdeçal karışımını çayınıza ekleyerek prostat sağlığınızı koruyabilirsiniz. Eklem romatizması için adaçayı kürü. Çördük otu, adaçayı ve kekik ayrı ayrı olacak şekilde bir çay bardağı suya bir çay kaşığı eklenir. 10 dakika demlenir ve süzülür. Adaçayı aç, çördük ve kekik sabah, öğle, akşam tok karnına içilir. 6 ay boyunca ara vermeden içilirse eklem romatizmasına iyi gelir. Soğuk algınlığı için adaçayı. Bir bardak kaynar süte 2-10 gram adaçayı eklenir. 10 dakika bekletilir ve süzülür. Günde 2-3 bardak içilir. Verem için adaçayı kürü. Bir bardak kaynar suya 2-10 gram adaçayı eklenir. 10 dakika bekletilir ve süzülür. Günde 3 bardak içilir. Evi dezenfekte etmek için adaçayı. Adaçayının kurutulmuş sapları ve yaprakları Orta Çağ'da evlerin içerisinde yakılarak tütsü olarak kullanılır ve ev dezenfekte edilirdi. Bu adet hala Avrupa'nın birçok köyünde uygulanmaktadır. Tarlalardaki bakteri ve böcekleri uzaklaştırmak için adaçayı. Uzun yıllar boyunca lahana ve havuç yetiştirilen tarlalara adaçayı serpilir ve ürünlere zarar veren bakteri ve böcekler uzaklaştırılırdı. Bu sayede tarlalarda yetiştirilen ürünler parazitlere karşı koruma altına alınıyordu.
Özel sağlık bilgileri ve en iyi beslenme programları için www.ilaçsızyasıyoruz.com sitemizi ziyaret edebilir, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.